Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Umarım ki keyifler, moraller herkesin yerindedir. Evet, lafı uzatmadan Elden Ring'de şimdi size Draconic Tree Sentinel boss'unu nasıl kolay bir şekilde, nasıl böyle basit bir şekilde keseceğiz onu göstereceğim. Zorlu bir boss olduğunu söylemeliyim. Gerçekten zorlu bir boss. Bu Draconic Tree Sentinel boss'u gerçekten böyle canı yarıya geldikten sonra ikinci fazına geçiyor ve öyle bir yıldırım saldırısı atıyor ki bildiğin tek atıyor. Bana tek atıyor en azından. Böyle uğraş uğraş bir türlü kesememiştim. Ee, bu Atlas bölgesine geçiş yapabilmemiz için de bu boss'u kesmemiz gerekiyor. Haydi gelin bakalım. Şimdi Atlas bölgesine geldik. Haritamızın bu noktasına gelebilmemiz için bizi dev kapılar karşılıyor. Bu alana girebilmemiz için. Bu yuvarlak gördüğünüz alana. Bu dev kapıları açabilmek için de bu kapıyı da bu arada zor buldum ya, böyle araştır araştır. Sonradan öğrendim ki arkadan bir geçiş yolu varmış. Ancak arka kapıya geldiğimizde bizi bir Draconic Tree Sentinel boss'u karşılıyor. Bu bizim oyunun en başındaki Tree Sentinel'in paşa dedesi olmalı. Burada da böyle ekstra bizi bir zorlamışlar. Madem yapımcılar bizi zorluyor, oyuncuyla resmen dalga geçiyorlar kardeşim. Madem bize dalga geçiyorlar, biz de o zaman ne yapacağız? Uzun uğraşlar sonucu nasıl kolay geçebileceksek farklı yöntemler deneyeceğiz, değil mi? Şu anda tabii ki oyun içi kaydettiğim görüntülerin üzerine konuşuyorum. O yüzden bazı arkadaşların dikkatini çekebilir böyle elimi kolumu oynattığımda aman yarabbi elini kullanmadan oynuyor falan diye dehşete kapılmayın yani. <laughs> Efendim buradan böyle geliyoruz sessiz sessiz bunun arkasını geleceğiz abicim. Bu taktiği uygulayabilmemiz için Potion Mist denen bir büyüye ihtiyacımız var. Potion Mist'e sahip olduktan sonra geliyoruz böyle. Sakin sakin arkasına geliyoruz. Bizi hiç fark etmiyor zaten. Geliyoruz. Hiç böyle etliye sütlüye karışmadan arkasından bunu zehirliyoruz. Bekliyoruz. Zehrin etkisi geçti mi? Tekrar zehirliyoruz. Geçti mi? Tekrar tekrar tekrar. Bu zehri, bu zehir büyüsünü Potion Mist'i tekrarlıyoruz efendim. Ve böylelikle biraz zaman alabilir ama e, o lanet olası ikinci <laughs> fazından kurtulmuş olacağız en azından. Bu şekilde efendim çayınızı kahvenizi alın yanınıza. Mis gibi büyüyü kullanarak, bu potion'ı kullanarak bu Draconic Sentinel'i geçebilirsiniz. Çünkü bu kapıyı açabilmemiz için bu boss'u yenmemiz gerekiyor. E buraya da böyle zorlu boss koymuşlar kardeşim. Adam tek atıyor resmen. Biz ne yapacağız, değil mi? Yapımcılar bizi zora koştuysa biz de oyunun açığını ararız. Nasıl kolay geçeceksek taktikler deneriz. Güzel bir taktik, güzel bir taktik. <laughs> Çok denedim, çok denedim. Yani üst üste bildiğin o ikinci fazını geçemiyordum bir türlü. Ee, bu yöntemle geçebilirsiniz efendim. Zehirliyoruz. Canı böyle azalıyor. Gördüğünüz gibi mis gibi. Enfes. Güzel taktik. Haritada ben size tekrardan göstereyim.
Bakın şu bölge. Burası Atlas bölgesi arkadaşlar. Buraya ışınlanabilirsiniz. Burada bir buraya fast travel olabilirsiniz veya açmadıysanız bu noktaya gelip açabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırmak adına. Bu yoldan ilerliyoruz. Bu yolda ilerledikten sonra arka kapıya geliyoruz. Bu bölgenin o kale gibi görünen o e, şato gibi görünen bölgenin arka kapısına geliyoruz. İşte bu nokta. Boss da bizi kapıda karşılıyor zaten. Kesmediyseniz tabii ki. Bir kere keserseniz rahatsınız. Kapı açılıyor yani. Yani zorlu bir boss. E, zorlanan, benim gibi zorlanan arkadaşlar olabilir diye e, keşfetmişken sizlere de bunu aktarmak istedim. E, faydam olduysa ne mutlu bana efendim. Gördüğünüz gibi videoda canı çok azaldı. Canı çok azaldı arkadaşlar. E, bu son kısma dikkat edin. Bu son <laughs> kısımda birden böyle e, tam bitmek üzereyken işte gördüğünüz gibi arkasını birden bir döndü. Vallahi kalp krizi geçiriyordum. Son anda bir böyle elim ayağım titredi. Böyle bir büyü attım da neyse ki canı çok minimal, böyle minicik kalmıştı. Adam birden arkasını döndü. E, korktum <laughs> birden. Panik oldum. Elim ayağım titremişti. Çünkü direkt orada ikinci fazına geçebilirdi. Canı çok azaldığı için tahmin ediyorum ki vursaydı e, felaketle <laughs> sonuçlanabilirdi o kadar uğraşlarımızın sonucu. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. İşte bu kadar. Burada da havalı da poz verelim. Sizlere şöyle karakterimi ile selamlayayım sizleri. Videoyu kapatmadan önce sizlere bir selam çakalım değil mi? Böyle efendim, çayınızı kahvenizi alın yanınıza. Potion Mist'le. <laughs> Şimdi tabi diyenler olacaktır. Potion Mist bende yok kardeşim, nasıl bulacağız onu? Hemen onu da göstereyim. Haritamızın bu noktasına geldiğimizde şurada bir e, gene fast travel olacağınız bir nokta var. Yani daha önce bulduysanız direkt buraya gelin. E, bulmadıysanız da bu noktaya gelin efendim. Buradan şöyle ormanlık alana doğru ilerliyoruz. Ormanlık alana doğru ilerlediğimizde bizi böyle bir bu böceği gördüğümüzde bunu kırıyoruz efendim. Bu böceğe ne deniyordu bilmiyorum ama. E, kırdığımızda bizi hemen Potion Mist karşılıyor ve böylelikle bu büyüye Potion Mist'e sahip olabilirsiniz haritanın bu bölgesinde. Tekrar göstermiş olalım. Bu şekildeydi. Umarım faydam dokunmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. E, faydam dokunduysa ne mutlu bana. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana güzel desteklerinizi vermenizi rica ediyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.